Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere şöyle ipten yapmış olduğum gemi dümenleri var. Bakın bu şekilde bebek örgülerini süsleyebileceğiniz güzel bir motif arkadaşlar. Bunu yapacağız şimdi birlikte. Ben sizin için şöyle 4 renkten yaptım. Yaptıktan sonra şöyle hafifçe elinizle düzelttiğinizde güzel bir motif oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen yapımına geçelim. Ben şöyle 0 numara 2.10 milim kalınlığında bir tığ kullandım ve arkadaşlar yapmış olduğum ip de bildiğimiz lif ipi. Başka iplerle de bunu deneyebilirsiniz. Daha kalın iplerle daha büyük motifler elde edersiniz. Yalnız benim verdiğim bu sayılarda lif ipiyle şöyle avuç içi büyüklüğünde bir motif elde ediliyor. Evet. Şimdi hemen yapımına geçelim. Arkadaşlar 5 tane zincir çekerek başlayacağız. 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şöyle en başından tutturarak bir yuvarlak elde ettik. Bir tane zincir çekiyorum. Bu elde etmiş olduğum yuvarlağın içerisine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. 7 tane sık iğne yaptım. İlk yapmış olduğum sık iğnenin içinden geçiyorum. Şöyle İpimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir çektim. Üzerine 2 defa şöyle sardım. Hemen dibine arkadaşlar, şöyle dibinden hemen 1, 2, 3 kez 3 defa da çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Üzerine 2 defa aldım. Hemen yanındaki sık iğnenin tepesine 1, 2, 3 defa da çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şöyle 4 zincir çektim. 2 defa üzerine doluyorum. Yandaki sık iğnenin üzerine 3 defa da çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. 2 defa dola, yandaki sık iğneye bat. 3 defa da çık. 4 zincir. Üzerine 2 kez doladım. Şöyle yandaki sık iğnenin tepesine bakın bu şekilde olacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonuncuyu da yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen yan taraftaki çekmiş olduğum zincirin üstünden sayıyorum. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum arkadaşlar. Şöyle zincirin içinden geçtim. Çektim ve kaydırma yöntemiyle sabitledim. Bakın delikler 8 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle 3 tane zincir çektik. Hemen yan taraftaki boşluktan başlıyorum. İkili trabzan yapıyoruz arkadaşlar.
Zinciri de sayacağız. 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane ikili trabzan yaptım şimdi. Zincirle beraber. Şöyle zincirle beraber. Şimdi 7 tane 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Hemen yanındaki boşluktan devam ediyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yine ikili trabzan yaptım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar bakın boşluklara 7 tane trabzan yapıyorum. Aralarda 7'şer zincir çekiyorum. Şöyle tamamlayalım. Evet bakın en sona geldim. 7 tane zincir çektik ve en baştaki şöyle şu zincirin tepesine batıyorum. Şöyle kaydırma tekniğiyle içinden geçtim. 1, 2 zincir çektim. İpimi burada keseceğim. Evet arkadaşlar. Figür dümenimiz bu kadar. Elinizde de şöyle kenarlarını düzeltin. Çekin kendinize doğru, yukarıya doğru şöyle. İsterseniz çok hafif bir ütü bile basabilirsiniz. Şöyle iplerini de Güzelce temizledikten sonra evet, figür gemi dümenimiz hazır. Bunu arkadaşlar şöyle kare küçük motifler yaparak üzerine dikerek bebek battaniyesi de yapabilirsiniz. Çok da güzel olur. Yine bebek yeleklerinde, güzelce süeterlerde süsleyebileceğiniz hoş bir figür oldu bence. Evet arkadaşlar, bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım anlatabilmişimdir. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.